Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar tütün içiyorum biliyorsunuz. Sigara. Ee, burada kapalıydı dükkanı, evine geldim. O esnada kızan köpeklerini gördüm. Hançeri getirdim biraz gezdireyim diye. Şu o taraf, şu dereden bu tarafa doğru geliyorlardı en son arkadaşlar da. Acaba bu tarafa geçtiler mi? Yoksa buralardalar mı? Bilemiyorum. Bir bakacağız. Hançer biraz can sıkıntısını atsın diye getirdim. Hançer bir kokla lan. Ha, hemen buradalardı arkadaşlar. Yani tam şu aradan böylece geliyorlardı da. Acaba nereye gittiler? He Hançer? Bir kokla oğlum. Acaba geçtiler mi geçmediler mi? O tarafa mı gidelim? Hadi bir gidelim bakalım hadi. Arkadaşlar hançer buldu galiba. Şuradan ses geliyordu. Bir bakalım. Evet, hatta kitlenmişler de arkadaşlar. Vallahi kitlenmişler. Hançerin duruşa bakın maşallah. Robocop gibi lan dürzü. Hançer elleme oğlum. Kitlenmişler paşam. Kitlenmişler oğlum, gel. Gel. Hançer. Kitlenmişler paşam. Elleme. Elleme. Hayır. Gel. Anam dur. Hayır hayır. Hançer gel. Gel. Arkadaşlar ala köpek. Ya buraya gelmiş kızan için. Gel oğlum Hançer. Gel oğlum gel. Gel elleme gel. Gel. Hançer. Hayır. Hançer. Elleme. Hançer. Gel buraya. Hançer. Hayır. Hayır. Hançer. Hançer. Hayır. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Hançer. Hançer buraya gel. Hançer. Al. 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 Al buraya. Al buraya. Hançer. Arkadaşlar hançeri tuttum. Şimdi yazık hayvan kilitlenmiş. Ee, çok üşümesinler.
Tamam tamam paşam tamam tamam. Aloş. Aloş. Ne oldu oğlum? He, deminden gördüm buraya kuytu yere getirmişsin avradı. He? Dürzü. Şu tasmayı iyice bir tutayım arkadaşlar. Elim tam tutamadım. Heh, tamam oğlum tamam. Tamam. Aferin sana. Dur. Ee, arkadaşlar. <laughs> Şimdi bırakırsam dediğim gibi e, çok üşebilirler. Bir de kilitlenmişler yazık hayvanlara. Az oturalım şöyle. Tamam paşam tamam tamam. Az az kilitlenmesi bitsin oğlum. Aferin sana dur. Dur oğlum dur. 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 Tamam tamam paşam az dur. Aloş. Aloş. Dur tamam sakin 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 sakin. Sakin. Sakin paşam sakin. Çiş, çiş yap oğlum. Yavaş. Hançer yavaş. Babayın ağzına tüküreyim hançer. Aha ip de var la o burada. Vallahi burada ip de var. Herhalde burada köpek beslemişler arkadaşlar. Çocuklar herhalde. Tamam oğlum tamam. Hatta hançer şu ip, iplerden birine bağlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ana. Ana. Hançer dur. Hançer dur. <laughs> Dur dur dur. Dur. Şurayı iyice bağlayamamışlar arkadaşlar. Ben de bağlı sanıyorum. Dur dur oğlum dur. Dur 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 dur. Şimdi tam bağladım arkadaşlar. En azından çökemez de. Tamam. Tamam. Ya anam. <laughs> Şöyle oturayım şuraya. Hançer sesin gitti. Hançer'in sesi gitti. Tamam tamam tamam. Nefes al. Dürzülük yapma dur dur dur. Oğlum hayvanlar kilitlenmiş. Bir kilitlenmesi bitsin lan dürzü. Tamam. Tamam. Tamam oğlum tamam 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 tamam.
Tamam oğlum, tamam oğlum, dur, dur. Arkadaşlar, iyi ki, iyi ki ip varmış burada vallahi bak. Güzel oldu. En azından bağladık. Hem görüntü alabiliyoruz. Tamam. Tamam oğlum. Ulan, ulan ala, ulan ala. Ne kadar hızlısın lan. Daha yeni gördüm sizi, hemen buraya getirdin hatunu. He? Dürzü. <laughs> Vay dürzü vay. Hançer gel buraya. Bekle oğlum. Ala, alanın yanında bir de arkadaşı var, vardı arkadaşlar. O kaçtı gitti. <laughs> Ama ala e, kızanı e, alabilmek için bayağı bir yıpranmış herhalde. E, aya, ayağında ne de e, yara var sanki. Vücudunda var gibi. Da belki belki de fazla şey yoktu arkadaşlar arkasında. Köpek yoktu belki de. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Tamam paşam, tamam, tamam, tamam. Birbirinize diş verirsiniz. Dur oğlum. Tamam, tamam. Tamam, gel buraya. Gel buraya, gel. Gel. Dur oğlum, yoruldun, dur. Dur, aferin sana. Az bitsin oğlum, az bitsin lan. Kitlenmişler, yapacak bir şey yok. Koşarak getirdim ama <laughs> hançer şansını kaybettin. Ee, zaten bu kitlenmeden sonra di- dişi zaten yine e, belli bir süre geçmesi lazım arkadaşlar eşleşmesi için.
Şimdi e, kızan, kızanda yani daha doğrusu erkek köpeklerin eşleşmesi e, erkek köpeklerin stresini, şeylerini yani vücuttaki e, yani, yani bir nevi köpeklere, erkek köpeklere bayağı bir iyi geliyor arkadaşlar. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. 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 Yanıma gel. Yanıma gel. Beni yoruyorsun oğlum. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Alo, bırakmam oğlum, bırakmam. Bırakmam, gel, gel. Yoruldun oğlum, gel buraya. Zibidi. Gel, gel. Gel. Aha bitti. Vallahi bitti. Hayır. Hayır. Şşş. Hayır. Lan. Hançer. Hadi. Hop, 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 hop. Hadi. Hadi lan. Hadi. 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 Ayırdım arkadaşlar. Uf, vay dürzüler vay. O da kıskandığından geldi daldı arkadaşlar da. Tamam, tamam, tamam. Şimdi hançeri çok çektim arkadaşlar ya. Dalaşmasınlar diye. O da ala tuttu ama hançer e, yine altına aldı dürzü. Tamam, tamam, tamam. Vay zibidi vay. Kızan böyle bir şey işte arkadaşlar. Daha üstüne geldi hançerin. Tuttu. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Dur. Dur. O değil. İpe bağladığımız yine iyi oldu. Ee, o öbürüne kızdım, öbürü gitti. Bunu tuttuk yani. Tamam, tamam. Vay zibidi vay, geldi üstüne çokla. Tamam. Ama hançer, en son hançeri bırakmak zorunda kaldım. Kendini savun, savunamıyordu arkadaşlar. Bırakmak zorunda kaldım. O zaman hançer altına aldı. Tamam, tamam oğlum. Tamam, dürzü.
Yok arkadaşlar, hatta bu üstündeki şey hançere baktım yara var mı diye. Hançerde yara yok. Ee, o zaman alada var arkadaşlar. Ee, hançeri çok çektim arkadaşlar. Ee, resmen ala, ala tuttu yani o esnada. Ama baktım böyle olmuyor. Hançer, şey, hançer kendini savunamıyor. Ee, sonuçta e, bu, kavga ediyorlar yani. Bırakmak zorunda kaldım yani kendini savunsun diye. En son zaten takip ettim. Bıra- bıraktıklarında e, hemen şeyin hançerin ipini çektim arkadaşlar. Şu alaya da kızdım. Öyle öylelikle uzaklaştırdım yani. Tamam oğlum, tamam tamam. Zaten oğlum o eşleşme olmuş, bir daha olmaz daha kolay kolay. Gel gidelim. Gel. Gel. Dürzü. <laughs> Şimdi bir de bir de alanın boynunda tot olmasına rağmen vallahi hançer altına aldı arkadaşlar. Ee, zaten ilk bıraksaydım yani hançeri serbest bıraksaydım zaten ilk etapta kendini hiç tutturmazdı. Ee, direkt e, alırdı ama ayırayım ayırayım hani çekeyim e, çokuşmasınlar derken ha, ala geldi. Ala kendisi çoktu arkadaşlar. Baktım e, işte hançer kendini savunamıyor ben çektiğim için e, bırakmak zorunda kaldım. Ondan sonra yine dediğim gibi takip ettim. Tam bıraktıkları esnada hemen ipini çektim. Alıya da kızdım, gönderdim. O şekilde ayırdık arkadaşlar. E, kızana yetişebilseydik e, hançeri bir çekecektim arkadaşlar. Hani e, erkek ihtiyacı var sonuçta. Doğal hayatı. Ama yetişemedik. Ala, ala hızlıymış. <laughs> Yani tam sigarayı aldım. Hemen eve motoru bıraktım. Hançeri çözdüm. Koşa koşa geldik ama ha, e, ala <laughs> işi götürmüş. Tamam. Yani bu ipi bırakmasaydım resmen hançere e, hançeri boğdurtturuyordum yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani ipi bırakmak zor, zorundaydım yani. Bırakmasaydım yani hançere bay, hançere yara verecekti. Ee, en azından dedim hani eşit olsunlar. Ee, eşit bırakınca da hançer altına aldı. Yıktı yani. Oraları çekebildim mi, çekemedim mi? Hiç kafam karıştı arkadaşlar. Ben de kamerada, videoda izleyeceğim.